Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dükkandan altmış yedi taşa beş tane e, şeytan star hediyesini alacağız arkadaşlar. Ve ben de bu teklif alırken siz de aşağıdan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler. O zaman hızlı şekilde beş tane star hediyesini, yani şeytan star hediyesini altmış yedi taşa satın alıp ve yavaş yavaş açmaya başlıyoruz gençler. Ve arkadaşlar e, biliyorsunuz bu güncelleme çok güzel oldu. Devil Mortis'e çok güzel bir Melek Edgar seti geldi. Ve bu setler gerçekten çok harika bir kostümler. Ve arkadaşlar bu kanalımıza bolca destek verin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza aşağıdan abone olup çok güzel de yorum yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Güzel yorumlara da kalp bırakmaya çalışıyorum gençler okudukça. Ve arkadaşlar e, aşağıdan e, WhatsApp kanalımız var. E, tabi numaranız gözükmüyor. E, o şeyden WhatsApp'tan daha bildirimleri açmak istemezseniz o WhatsApp'tan video duyurusu falan önemli. Ücretsiz hediye falan, ücretsiz linkler falan oradan paylaşıyoruz. Ve kanal aşağıdan o kısma gelebilirsiniz. Instagram adresimizde açıklamada linki bulunmakta. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş beş tane şeytan star hediyesini açalım arkadaşlar. Çok yavaş açılıyor. Bir kostüm geliyor gençler. İlk açar açmaz bir kostüm geliyor arkadaşlar. Ya hiper şarj geldi ya. Kostüm geliyor dedik, sevindik ama gelmedi arkadaşlar. Penny'nin hiper şarjı geldi ve bir her şey çıkıyor arkadaşlar içinden. üç tane e, şey yaparsak e, bize e, kart veriyor arkadaşlar. O kartın içinden de neyi çıkarsa artık. Ve arkadaşlar bakalım bundan da güzel bir şey çıkar. Dokun veya basılı tut diyor. İnşallah güzel bir kostüm gelir ya. Şöyle bir tıklayalım. Hadi biraz yavaş açıldı arkadaşlar. Ee, oyuncu rozeti geldi arkadaşlar. Bakalım bundan ne gelecek. İnşallah güzel bir şey gelir ya. Şöyle güzel bir şekilde açmak istiyorum. Şöyle yavaş yavaş açsam bir tane Devil Mortis çıksa aslında çok iyi olur arkadaşlar. Taşla aldık bunu ya. Ücretsiz de değil. Taşla aldık bunu. Taşla aldığımız için bize bir hediye ver Supercell. Lütfen. Hadi bir tıklayalım. Tıklayalım. Hıp hızlı açıldı ya. Bundan bir şey gelmedi. yüz tane altın verdi arkadaşlar. Ve arkadaşlar hadi bakalım bunu açalım. Bundan hızlı bir şekilde açmaya devam edelim. İnşallah bundan da bir şey gelir arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Bunda hızlı açıldı ya. Bundan da iki yüz elli mücevher verdi. Ve son arkadaşlar. Sonuncu şeytan star hediyesi. İnşallah bundan bir şey çıkar arkadaşlar. Ve üç tane maç kazanırsak üç tane daha var arkadaşlar. Onu da hızlandırmış bir şekilde az sonra tamamlayıp göstereceğim arkadaşlar size de. Hemen arkadaşlar bunu da açalım. İnşallah yavaş yavaş açılır ve güzel bir Devil Mortis kostümünü çok istiyorum. İnşallah o gelir. Bir tıklayalım arkadaşlar. Bu da hızlı açıldı ve bir şey gelmedi arkadaşlar. yüz taş verdi. Ya Penny'nin hiper şarj yerine güzel bir şey verseydin bizim için çok iyi avantajlı olurdu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, öfke diyor. Seçelim arkadaşlar. E, hangisi arkadaşlar? Düşmanı küçük bir iblise çağırır. Takım arkadaşı yakın varsa daha fazla içme iblis çağırmasını sağlar diyor. E tamam, bunu seçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu tamamladık ve üç tane ileride de şeytan star hediyeleri var. Bunu tamamlayacağız arkadaşlar sizlerle. Ee, ilk maçını size normal bir şekilde göstereceğim. Diğerlerini hızlatılmış bir şekilde göstereceğim. Ve arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hatırlatıyorum gençler, unutuyorsunuz bazen, olabiliyor. Ve arkadaşlar bolca destek verelim. Hemen şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Sıfır kupa yani e, sıfır kupalı bir karakter, yani bir şey e, nasıl diyeyim, bot gelmesi lazım yani. Kötü oyuncular gelmesi lazım ve bizim için daha avantajlı olur. Video hem kısa sürede sürer hem de daha kolay bir şekilde sağlamış oluruz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde devam edelim. Şu üst tarafa gitsin, ben alt tarafa gideyim. Ee, sen o yukarıdakini al, ben de buradakini alayım. Şöyle hemen bir açalım gençler. Tamam, ee, iki tane. Şöyle bir açmayı deneyeceğim ama şöyle bir deneyelim gençler. Şöyle iki tarafa da hasar verirsem çok iyi olur. Evet. Öbür tarafa da hasar verdik. Hemen şunu da bir alalım gençler. Dört tane yük toplamışlar ya. Gel buraya gelseler aslında bizim için daha iyi avantaj olacak. Ve tamam, bir takımı bitirdik arkadaşlar. Ee, şu öbür taraftakini de alırsak bizim için çok iyi olacak. Gel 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 buraya. Hadi bakalım şöyle bir vur vur, tamam, bunları da alalım gençler. Tamam, bizim için kolay. Son bir takım kaldı. Onu da tamamlarsak bitiyor arkadaşlar. İlk e, hediyemizi açıyoruz. Gel buraya. Gel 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 kardeş. Gel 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 gel. Gel şöyle. Hadi bakalım şöyle, tamam arkadaşlar. Ha, diğer arkadaş da var bunun herhalde. O da burada bir yerde olması lazım. Gel buraya. Gel gel gel. Ee, burayı inşaat yapıyorlar değil mi? Bak şu aksesuarı bir kullanmam lazım ya. Merak ediyorum. Hani kullanılmıyor ki ya. Burada kullanılıyor mu? Şurada az önce kullanılıyordu ya. Aa, şey çıkıyor arkadaşlar. Geri eski haline getiriyor yani. Tamam, anladım. Ve arkadaşlar diğer kişi nerede ya? Ha tamam, ileride. Onu da bir şey yapalım. Ee, almaya çalışalım. Gel buraya gel. Tamam, bunu da aldık gençler. Güzel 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 güzel. Tamam, şöyle bir tane daha vuralım. Tamam, bunu da kazanmış olduk gençler. Ve e, hemen açalım gençler. Diğer star hediyelerinin maçlarını göstermeyeceğim. Direkt e, videosunu göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar direkt e, devam edelim. Şöyle bir basılı tutalım. Ve bir şey gelmiyor arkadaşlar ya. Ve ileride iki tane var arkadaşlar. Ee, onu da bu videoya şey yapabilir miyim? Uzun sürer arkadaşlar ya. Video bayağı uzun sürer. Onu da e, shorts olarak atarım. Siz de aşağıdan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza aşağıdan abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü diğer star, e, şeytan star hediyelerinin ne çıktığını öğrenmek istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.